Lavanta kürleri. Lavanta ile ilgili yapılan araştırmalarda lavanta formlarının ve lavanta çayının sağlık için faydalı olduğu ve düzenli olarak tüketilmesinde bir sakınca olmadığı kanıtlanmıştır. Baş ağrısı için kür. Kür 1. Lavanta, papatya, kekik ve karabaş otu karıştırılır ve bir çay bardağı suya bir kahve kaşığı eklenir. 5 dakika demlenir ve süzülür. Hazırlanan karışımdan günde 2-4 bardak içilir. Kür 2. 20 gram ıhlamur, 40 gram kedi otu kökü, 20 gram lavanta çiçeği, 20 gram oğul otu yaprağı karıştırılır ve 1 bardak suya 5-10 gram eklenir. 10 dakika demlenir ve süzülür. Günde 2-3 fincan içilir. Depresyon için lavanta kürü. 1-2 gram lavanta, çok az nane ve gül yaprağı karıştırılır ve çayı yapılır. Günde 2-3 fincan içilir. Lavanta, melisa, gül suyu, limon, paçuli, sandal ağacı, kırmızı pul biber ve nane gibi kokular da ara ara koklandığında depresyon etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Felç için lavanta kürü. 500 gram su içerisine 3 avuç lavanta çiçeği konur ve 48 saat beklenir. Bu karışım beze sürülür ve felçli uzuvlar ovulur. Hazımsızlık için lavanta kürü. Anason, civan perçemi, lavanta, melisa, papatya ve pelin çayları içilmelidir. Demans için lavanta kürü. Yapılan bir çalışmada demans hastalarına lavanta koklatılmış ve çalışma sonucunda daha uzun süre uyuyabildikleri tespit edilmiştir. Stres için lavanta kürü. Kötü kokular olumsuz duyguları çağrıştırır ve stresi arttırırken güzel kokular da stresi azaltır ve kişiye olumlu duygular aşılar. Sandal ağacı, lavanta, limon, sardunya, portakal, melisa, gül gibi bitkilerin kokuları sinir sistemine iyi gelir ve kişiyi rahatlatır. Yapılan bir araştırmada kadınlara lavanta çiçeği ve lavanta yağı koklatılmış, alfa beyin dalgalarında artış, beta beyin dalgalarında ise azalma görülmüştür. Çalışma sonucunda lavanta çiçeği ve lavanta yağının koklandığında stresi giderdiği kanıtlanmıştır. Uyku bozuklukları için lavanta kürü. Alıç çiçeği, yaprağı ve meyveleri, fesleğen, kedi otu, karabaş otu, lavanta çiçeği, marul, söğüt yaprağı ve oğul otu karıştırılır. Karışımdan bir su bardağı sıcak suya bir tatlı kaşığı kadar eklenir. 10 dakika demlenir ve süzülür. Günde 2-3 bardak tok karnına içilir. Yanıklar için lavanta. Lavanta çiçekleri haşlanır ve elde edilen suyla yanıklara pansuman yapılır. Yüz felci için lavanta kürü. 50 gram ılık suya 3 avuç lavanta çiçeği eklenir. 48 saat bekletilir ve bezle süzülür. Karışım felçli bölge üzerine masaj yapılarak sürülür. Cilt temizleyici lavanta kürü.
Yarım litre suyu kaynattıktan sonra içine 3 yemek kaşığı kurutulmuş kadın mantosu bitkisi ve 1,5 yemek kaşığı kurutulmuş lavanta eklenir. Kısık ateşte yavaş yavaş kaynatılır ve ara ara birkaç defa karıştırılır. Yüzünüzü 30-40 santimetreye yaklaştırıp 5 dakika boyunca buharında tutmalısınız. Haftada 2-3 kez tekrarlanabilir. Her defasında taze hazırlanmalıdır. Uyarı: Cilt temizleyici kürü uygulamadan en az yarım saat önce yüz doğal bir sabun kullanılarak iyice temizlenmelidir. En erken yarım saat sonra cilt temizleyici lavanta kürü uygulanır. Karaciğer yetmezliği, hepatit B ve hepatit C için lavanta kürü. Kaynamakta olan 1,5 su bardağı klorsuz suya bir tatlı kaşığı lavanta eklenir. 15 dakika kısık ateşte ağzı kapalı olacak şekilde demlenir. Demleme işlemi tamamlandığında sıcakken süzülür. 15 gün boyunca her gün akşam yemeklerinden en az 2 saat sonra ılıkken bir çay bardağı içilir. İçtikten sonra hiçbir şey tüketilmez. Her kullanımda taze olarak hazırlanması gerekir. Bir gün önceden kalan karışımı tüketmeyin veya pratik olması için fazla hazırlayıp dolapta saklamayın. Damak tadınıza uygun olsun diye şeker veya benzeri tatlandırıcı katkı maddelerini eklemeyin. 15 günlük ilk kür tamamlandığında rahatsızlığın seyrine göre haftada 3-4 defa akşam yemeklerinden en az 2 saat sonra bir çay bardağı içmeye devam edin. Karaciğer metabolizması sağlıklı çalışmaya başladıktan sonra kürü sonlandırın. Her sağlıklı insan yılda bir kez 15 günlük lavanta kürü uygulamalıdır. Karaciğer yetmezliği şikayeti olanlar, hepatit B ve hepatit C virüsleriyle yaşayan insanlar zaman zaman lavanta kürü uygulamalı ve faydalarından yararlanmalıdır. Saç dökülmesi için lavanta kürü. Bir tatlı kaşığı lavanta 750 ml kaynamakta olan klorsuz suya eklenir. Yaklaşık 5 dakika yüksek sıcaklıkta ağzı kapalı şekilde demlenir. Demleme işlemi tamamlandıktan sonra ılıması beklenir ve ılıkken süzülür. Saçlarınız temizse hazırladığınız lavanta suyuyla saçlarınızı yıkayıp yarım saat bekletebilir, daha sonra sadece suyla durulayabilirsiniz. Eğer saçlarınız kirliyse ve yağlanmışsa önce doğal bir sabun veya şampuanla yıkamalısınız. Daha sonra hazırladığınız lavanta suyuyla saçlarınızı yıkayıp yarım saat bekleyebilir ve sadece suyla durulayabilirsiniz. Saç dökülmesi durana kadar haftada 1-2 defa uygulanmalıdır. Her kullanımda taze hazırlanmalıdır. Saç dökülmesi durduktan sonra önlem amaçlı zaman zaman uygulanabilir. Saçlarınızda kepek varsa veya saçlarınıza parlaklık veya canlılık kazandırmak istiyorsanız aynı kürü ısırgan otuyla deneyebilirsiniz. Sivilce ve leke karşıtı lavanta kürü. Kaynamakta olan 1,5 su bardağı klorsuz suya bir tatlı kaşığı lavanta eklenir. 10 dakika kısık ateşte ağzı kapalı olacak şekilde demlenir. Demleme işlemi tamamlandığında ılıması beklemeden süzülür.
15 gün boyunca her gün akşam yemeklerinden en az 2 saat sonra ılıkken bir su bardağı içilir. İçtikten sonra hiçbir şey tüketilmez. Her kullanımda taze olarak hazırlanması gerekir. Bir gün önceden kalan karışımı tüketmeyin veya pratik olması için fazla hazırlayıp dolapta saklamayın. Damak tadınıza uygun olsun diye şeker veya benzeri tatlandırıcı katkı maddelerini eklemeyin. 15 günlük ilk kür tamamlandığında rahatsızlığın seyrine göre haftada 3-4 defa akşam yemeklerinden en az 2 saat sonra bir su bardağı içmeye devam edin. Sivilce ve leke problemi ortadan kalktığında kürü sonlandırın. Romatoid artrit ağrılarına karşı lavanta kürü. Bir tatlı kaşığı lavantayı 150 ml klorsuz suda ve ağzı kapalı olacak şekilde kısık ateşte 8 dakika demleyin. Demleme işlemi tamamlandıktan sonra ocaktan alın ve ılımaya bırakın. Ilıyınca süzün ve yudum yudum için. 15 gün boyunca her gün akşam yemeklerinden en az 2 saat sonra içilir. İçtikten sonra hiçbir şey tüketilmez. Her kullanımda taze olarak hazırlanması gerekir. Bir gün önceden kalan karışımı tüketmeyin veya pratik olması için fazla hazırlayıp dolapta saklamayın. Damak tadınıza uygun olsun diye şeker veya benzeri tatlandırıcı katkı maddelerini eklemeyin. 15 günlük ilk kür tamamlandığında rahatsızlığın seyrine göre haftada 3-4 defa akşam yemeklerinden en az 2 saat sonra bir su bardağı içmeye devam edin. Uyarı: Romatizma ağrılarına karşı lavanta kürü uygulanırken beyaz undan yapılmış her türlü ekmek, börek veya hamur işlerinden uzak durun. Karaciğer yağlanmasına karşı maydanoz, limon ve lavanta. 15-16 adet maydanozu blenderın içine atın. Üzerine taze sıkılmış 2 yemek kaşığı limon suyu ilave edin. Yaklaşık 125 ml klorsuz su ilave ettikten sonra blender'ı 1-2 defa çalıştırın. Karışım 15 gün boyunca her sabah kahvaltıdan 15 dakika önce içilir. 15 gün sonunda 5 gün ara verilir. Aradan sonra aynı kür 15 gün boyunca tekrarlanır. Bittikten sonra 5 gün daha ara verilir ve bir sonraki 15 günlük küre lavanta kürü uygulanarak başlanır. Her kullanımda taze hazırlanmalıdır. Karaciğer yağlanması, lavanta kürü uygulanışı. Yaklaşık 1 su bardağı klorsuz suyu önce cezvede kaynatın. Kaynamaya başladıktan sonra 1 tatlı kaşığı lavanta ekleyin ve 8 dakika kısık ateşte ağzı kapalı şekilde kaynatmaya devam edin. 8 dakika tamamlandıktan sonra ocaktan alın ve ılımaya bırakın. Ilıdıktan sonra süzün ve akşam yemeklerinden en erken 2 saat sonra yudum yudum için. Karışımı içmek için en uygun zaman yatmadan yarım saat öncesidir. Her kullanımda taze hazırlanmalıdır. İlk 15 gün sabahları aç karnına sadece maydanoz artı limon kürü yapılır ve 5 gün ara verilir. İkinci 15 gün sabahları maydanoz artı limon kürü, aynı günün akşamları lavanta kürü yapılır. Uyarı: Uygulanan bu kür hastalığın seyrine göre zaman zaman yılda birkaç kez tekrarlanabilir.
Özel sağlık bilgileri ve en iyi beslenme programları için www.ilaçsızyasıyoruz.com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.